Ha. Kulina ile ilgili tüm şüphe tohumlarını ektim. Şimdi herkesi söylediklerime inandırmalıyım.
Nasıl yapacaksın bunu?
Nasıl mı? Çok kolay. Yalan söyleyerek.
Yalan söyleyerek mi?
Evet. Dünyadayken buna çok dikkat ettim.
Ya.
Ne söylediğinin bir önemi yok Gorfo. Karşındakini inandırman yeterli.
Nasıl yani?
Bak şimdi.
Tamam.
Güzel bayan. Ne kadar incesiniz. Ne kadar zarifsiniz. Bir kuğu gibi.
Ne diyorsun sen ya? Uzak dur benden.
<laughs>
Ah, neyse. Önemli değil. Arada böyle aksilikler olur. Hadi gel Gorfo. Oyuncakları kandırmaya gidiyoruz.
Oyuncakları mı kandıracağız?
Bekle Kulina. Bakalım gerçekten vazgeçilmez ve güçlü müsün? Göreceğiz.
Hmm.
Of! Hala süs peşindesin. Dışarı bir çık da arkandan neler çevrildiğini gör.
Ne çevriliyormuş arkamda?
Balkondan bakarsan anlarsın. Ne duruyorsun baksana.
Alın bakalım. Siz de alın.
Heh.
Beni dinleyin sevgili dostlar.
Sizler daha iyi bir yönetimi hak ediyorsunuz. Kendiniz için en iyi kararı verin sevgili vatandaşlarımız.
Söyleyin sevgili oyuncaklar. Sizi kimin yönetmesini istiyorsunuz? Kendi güzelliğinden başka hiçbir şey düşünmeyen, sizi sürekli ihmal eden Kulina'nın mı?
Yoksa zeki, dürüst, gece gündüz sizin için çalışan Şoker'in mi?
Yönetime geldiğimde dönme dolapta istediğiniz kadar, hatta kusana kadar döneceksiniz.
Evet! Evet! <laughs>
Her hafta balo salonunda harika partiler düzenleyeceğim.
Evet!
Ayrıca her oyuncağa, her oyuncağa beş kutu konfeti dağıtacağım.
Evet! Yaşa Şoker! Harikasın! En büyüksün! Harikasın Şoker! Harikasın Şoker! En büyük sensin!
Ne yapıyorsun sen burada?
Heh, seçim propagandası yapıyorum. Ne var? Heh. Ayrıca senin gerçek yüzünü onlara anlatıyorum.
Gerçek yüzümü mü?
Evet. Heh. Dünyada nasıl eğlendiğini. Ayrıca oyuncaklar ülkesi için hiçbir şey yapmadığını bildirilere yazdık.
Ne diyor bu? İnanmıyorum. Ay ne oluyor ya? İnanmıyorum.
Al. Heh. İşte burada. Sevgili oyuncaklar. Kulina bir sahtekar. Yıllarca sizi kandırdı.
Sevgili oyuncaklarım, bu şarlatana inanmıyorsunuz değil mi?
İnanmıyoruz.
Ben doğruları söylüyorum. Ben belgelerle konuşuyorum. Belgelerle.
Burada yazılanların hepsi yalan, yalan.
Kim yalan söylüyor sence?
Ayrıca dünyaya gidip gelmemin nedeni Nana'yı senin kötülüklerinden korumak için
Bekle anlarız.
Senin kötülüklerinden korumak için.
Şoker.
Ha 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 ha. Güleyim bari. Sizi kandırmaya çalışıyor.
Doğru söylüyor. Günlerdir oyuncaklar için ne yaptın peki? Hep Nana, hep Nana.
Benden, benden gerçek benliğimi alan bu Kulina. Şimdi de sizleri ihmal ederek oyuncaklar dünyasına zarar vermeye çalışıyor arkadaşlar.
Sevgili oyuncaklarım, beni dinleyin. Ben size bugüne kadar hiç yalan söyledim mi? Şoker yalan söylüyor, inanın bana.
İnanmayın. Hep Nana'yı düşünüyor. Hep güzelliğini düşünüyor. Şoker sizin için çalışıyor.
İnanmayın, inanmayın, inanmayın,
Farkında değil misiniz?
Bakıyorum da süsünü püsünü hiç aksatmıyorsun Kulina.
inanmayın.
Oysa Şoker hep bizim mutluluğumuz için çalışıyor. Şoker sen bizim her şeyimizsin. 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 Şoker sen bizim her şeyimizsin.
Hayır, inanmayın, inanmayın.
Şoker sen bizim her şeyimizsin. Şoker sen bizim her şeyimizsin.
O kadın yine yaptı yapacağını. O kadın Kulina'dan bile tehlikeli. Cadıların kraliçesi. Cadıların cadısı Makbuş.
Nasılsın Şoker?
Çok kötü. Anladın mı? Çok kötü.
Şoker gerçekten başa gelince yeni bir Luna Park yaptıracak mısın?
Yeni bir Luna Park yaptıracak mısın? Saçmalama. Ne Luna Park?
Ha?
Eskisi neyinize yetmiyor?
A
İşim gücüm yok da sizinle mi uğraşacağım? Ne dedim ben?
Şoker, bize vaat ettiğin konfetileri seçimden sonra mı vereceksin?
a a
Ha?
a
Ne açgözlüsünüz be? Ne konfetisi? Ben sizi kandırmak için o vaatleri sıraladım. Şapşallar. Aa!
Şoker, şşt, neler söylüyorsun dostum?
Sen benim dostum falan değilsin.
Aa,
Yalaka sen de. Çekil şuradan.
ama arkadaşız demiştin.
Peki Kulina hakkında söyledikleri?
Hepsi yalandı. Ben... O sadece sizin mutluluğunuz için çalışıyor.
Hepsi yalanmış.
Ama,
Dünyaya da Nana'yı benden korumak için çok sık gelmeye başladı.
ama, ama.
Kahretsin, kahretsin.
Şoker ne diyorsun?
Neler söylüyorum ben? Soru sormayın, soru sormayın.
Ama
Peki o zaman neden bizim liderimiz olmak istedin?
Çünkü burayı ve dünyayı tüm kainatı ele geçirmek istiyorum. Anladın mı şapşal şey? <laughs>
Kulina!
Ne?
Kulina bizi affedebilecek misin?
Bu kötü kalpli Şoker'e nasıl da inandık?
Bizi kandırdı.
Evet evet, kandırdı bizi.
Yalanlarıyla dolanlarıyla beynimize girdi.
Bizi affet, affet.
Yüce Kulina, lütfen affet bizi.
Saçmalamayın aptal yaratıklar.
Ne?
Artık Kulina'nın sihir gücü bile yok ki.
Ha?
Sen öyle san Şoker Efendi.
Kulina.